Londra'nın göbeğinde zengin bir bitki örtüsüne ve romantik bir görüntüye sahip devasa bir yeşil alan. Sıradaki haberimiz için kameralarımızı Ajans Britanya'nın doğa sever izleyicileri için Battersea Parkı'na çeviriyoruz. Battersea Park'ta görebileceğiniz en önemli yapıtlardan bir tanesi de işte bu arkamda gördüğünüz Barış Pagodası. Sabah koşusuna çıkanların ve köpeklerini gezdirenlerin karşılaştığı bu tapınak aynı zamanda Budistlerin gün doğumunda ziyaret etmeyi tercih ettikleri manevi huzur dolu bir yer. Londra'nın göbeğinde bulunan bu tapınağın amacıysa dünya barışının ve birlikteliğin mesajını yaymak. Londra'nın yüzde kırk yedisinin yeşil alanlardan oluştuğunu biliyor muydunuz sayın seyirciler? Evet, yanlış duymadınız. İngiltere yeşil alanlara, parklara ve ormanlara son derece önem veren bir ülke. Ülkenin ekonomik özgürlüğünün ve kalkınmasının sebebi ise yeşil alanların vatandaşlarına verdiği huzur sağlıyor. bin sekiz yüz elli altı yılında açılan bu değerli yeşil alan tam seksen bir hektar büyüklüğünde Chelsea gibi çok zengin bir mahallenin tam karşısında yer alıyor. bin sekiz yüz kırklı yıllarda uçsuz bucaksız tarlalardan oluşan Battersea bölgesi eskiden düello yapmak isteyenlerin popüler bir buluşma mekanıydı. Parlamentonun vereceği bir kararla parkın düzenlemesinin sorumluluğu Sir James Pennington'a verildi. Günümüzde Battersea Park dört binden fazla ağaca ve yüzlerce hayvana ev sahipliği yapıyor. Sincap, tilki, kirpi ve yarasa gibi birçok memeli hayvanla karşı karşıya gelme olasılığınız da çok yüksek. Londra'nın nadide güneşli günlerinden bir tanesini ailenizle beraber doğa içinde geçirmek isterseniz Battersea Park'a gelmenizi tavsiye edebiliriz.